O Malicim hoş geldin. Eğitimimize önem verdik yani Edu. Buradayım arkadaşlar. Buradayım ve buradayım. Vallahi de buradayım, billahi de buradayım. Reis işleme girecek miyiz bugün? Bu nasıl bir motivasyon ya? Şu ortamda hani desem ki şuna girelim, girecek adam ya. Gel. Gel hadi. Öndeyiz. Gel. Gel. Koş. Hoppa. Aslan parçası. Evet giriyoruz hadi. Hadi giriyoruz. F T T'ye giriyoruz. F T X'in coin'ine. Bitcoin gidiyor salaktan ha. F T X yayının çok iyiymiş, altı saatlik. O yayın çok iyiydi ya. F T X battığında bayağı şey modunu açmıştık. Terminator modunu açmıştık. Güzel de para kazanmıştım o gece halbuki. Bu arada daha güzelini yaparız. Ya bu Instagram'da açılan sayfaların ucu bucağı sonu yok arkadaşlar. Maalesef yani maalesef elden hiçbir şey gelmiyor. Takip etmeyeceksiniz. Reportlayacaksınız gördüğünüzde. Biri size D M atarsa ticaretiniz nasıl gidiyor? Efendime söyleyeyim. Seni grubuma çağırıyorum vesaire. Benim kimseyi hiçbir yere çağırmayacağım. Kimseden de para istemeyeceğimi biliyorsunuzdur yani. Siz zaten biliyorsunuz ama bilmeyenler var maalesef. Fincanı nereden aldım? Fincanı normal hepsi buradan. Fa- Aa, saklama kabı alacaktım ben. Dur. Şimdi almayacağım da to do listeme yazacağım. Her yetişkin yoğun çalışan bir birey gibi to do list kullanıyoruz arkadaşlar. Microsoft'un to do listi var. Gayet güzel. Bak herkese tavsiye ederim. İşi gücü olan herkese tavsiye ederim bak. Şuraya widget olarak ad-, adabiliyorsun, atabiliyorsun. Microsoft'un to do uygulaması bak burada yazıyor. Benim yapacağım işler. Aynı zamanda webde de var. Yani yaz oraya mesela işte sallıyorum. İşte telefoncuya git. İşte atıyorum şunu al. Saklama kabı al. Şimdi yazıyorum saklama kabı al. Yarın sabah bilgisayarın başına geçtiğimde mesai açacağım. Var mıymış halletmem gereken bir iş? Çat sipariş vereceğim. Görev. Saklama kabı al. Tamam. Evet. Gençler ve genç kalanlar nasılsınız? Canını yediklerim. Multijet'cim on kişiye, yirmi, kaç kişiye dur bakayım. beş kişiye abonelik hediye etmiş Multijet. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun, var olsun. Sektörümüzün yakışıklı traderlarından. iki bin dokuz yılının ödüllü motoru Multijet. Fiat'ın harikalar yaratan dizel motoru. Çok iyi, başarılı bir motordur. Evet, nasıl keyifler? Keyfiniz, sağlığınız nasıl? İyi, ben de nasıl olsun? Bugün Melih'le bir çıkalım dedik, bir şeyler yiyelim. Hep beraber gittik, bir şeyler yedik, geldik yarım saat. Onun dışında evdeyim gün içerisinde. Sabah kalkıyorum, bilgisayarın başına geçiyorum. Toplantılarımı görüyorum, onu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Gerekli gereksiz. Benim trade'im fena değil. Ben şeyden önce, düşüşten önce e, matiklerimi sattım. E, matikleri e, sıfır seksen bir gibi satmam bayağı bana şey yaptı. Yaradı yani, kurtardı birazcık. yüzde otuz civarında dolarım vardı biliyorsunuz. Matik'te iyi matiğim vardı yani. Bir yüzde on, yüzde on beşe çıktı. yüzde kırk kırk beş civarında e, dolara geçmiş bulunuyorum. Birazcık hata ettik ya. Bu ben e, bu spota yatırım yaparken şeyi bekliyordum açıkçası. Yani bu piyasadan bir karanlık bir crash daha bekliyordum. Ama dedim ki düşer hızlı bir alırız alttan. Ya gerçi yine aynı plan, değişen bir şey yok. Kademeli alacağız sonuçta. Bu yaptığımız, e, yani bu dönemde ya-, yapılan yatırımlar hani uzun vadede gerçekten yüzde elli düşmüş, yüzde altmış düşmüş. Yani yarı yarıya düşmesi, işte iki dolar olan ürünün bir dolara gelmesi falan, e, elbette tabii ki yani çok büyük rakamlar bunlar, kabul edilir değil ama, e, şeyde problem de yaratmaz yani bu rakamlar, anlatabiliyor muyum? İki günde, üç günde o zarar çıkar verimli ateşli bir piyasada. Ben piyasadan çıktım geçen sene. Siz ne yapıyorsunuz? Haller nasıl? Vallahi bir biz çıkamadık piyasadan. Maalesef biz kazık çaktığımız için buradayız. Bu yayın böyle sohbet edeceğiz. Piyasada konuşacağız. Genel geçer motivational şeylerimizi de, e, konuşacağız. E, sorularınızı sorabilirsiniz. Böyle sorulu cevaplı yazdığınız şeylere herhangi konu, bir konuda bir şeyler anlatabilirim. <clears throat> Güzel bir kesit yakalarsanız klip alın arkadaşlar. Güzel bir diyalog, komik bir diyalog vesaire. Onu bizim ekibimiz paylaşıyor biliyorsunuz.